Gönül Dağı yüz altmış dokuzuncu bölüm fragmanında tüm oyuncuların bir araya geldiği bir iftar yemeği sahnesi yer alıyor. Herkesin mutlu ve huzurlu olduğu bu sahnede birlikte dua edilip yemek yeniliyor. Bu fragman, izleyicilere sıcak ve samimi bir aile ortamı sunarak dizinin yeni bölümünde birlik ve beraberlik temasının ön planda olacağını gösteriyor. Ayrıca yaklaşan bir düğünün habercisi olan kına vurgusu izleyicilerde merak uyandırıyor. Fragmanda kullanılan müzik ve görseller izleyicilere duygusal anlar yaşatarak karakterlerin arasındaki güçlü bağları ve dayanışmayı yansıtıyor. Bu unsurlar fragmanın etkileyiciliğini artırarak izleyicilerin yeni bölümü heyecanla beklemesini sağlıyor. Gönül Dağı'nın yüz altmış dokuzuncu bölümü izleyicilere duygusal ve anlamlı anlar sunacak gibi görünüyor. Fragmandaki iftar sahnesi ve yaklaşan düğün hazırlıkları izleyicileri ekran başına kilitleyecek.